Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl taramalı TNT makinesi yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Önce ben size örnek bir TNT makinesini göstereyim arkadaşlar. Çok uzakta bir menzili var arkadaşlar. Hemen ben şu TNT'leri koyup geleyim. Evet arkadaşlar. Ve burayı açıyorsunuz ve hemen burayı açtığınızda gördüğünüz üzere makine çalışıyor ve TNT'leri fırlatıyor arkadaşlar. Böyle basıyor makine ama patlamıyor arkadaşlar. Makine yine aynı. İstediğiniz kadar makineyi çalıştırabiliyorsunuz. Hemen isterseniz yapımına geçelim. Evet, öncelikle buradan hemen istediğiniz bir blok alın. Ben kuvars blok tercih ediyorum arkadaşlar. Bir de yarım basamak alın arkadaşlar. Kuvars basamağı alıyorum ben yine. Ondan sonra bir de dağıtıcı arkadaşlar, hemen en önemlisi. 3 tane karşılıklı şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar dağıtıcıları. Ve şuraya kuvars bloğunu koyuyorsunuz ve bir tane daha karşılıklı koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra şu şekilde kuvars bloğunu kapatıyorsunuz burayı arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, burayı kapatmıyorsunuz. Bir dakika hemen arkadaşlar. Evet, orayı kapatmıyorsunuz. Tam tersine burayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra hemen buradan meşe basınç plakası alıyorsunuz arkadaşlar. Ve basınç plakasını buraya koyuyorsunuz ve yanlarına da şunlardan koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde blokları koyuyorsunuz ve buradan hemen yapışkanlı piston alıyorsunuz. Ve yapışkanlı pistonu da şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve altına da kuvars bloğunu koyuyorsunuz. Hemen burayı da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Evet, hemen buraya da kuvars bloğunu koyuyoruz ve şu üstteki 3 adet blok kırıyoruz. Ve buraya şalter koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buralara redstone meşalesini şu şekilde gördüğünüz gibi koyuyorsunuz ve üstüne de şu şekilde blokları koyuyorsunuz arkadaşlar ve redstone alıyorsunuz ondan sonra.
Hemen arkadaşlar redstone'ları şu şekilde diziyorsunuz ama hemen buraya da şalter koyup kapatın arkadaşlar şalteri. Sonra buraya eğilip şu şekilde koyuyorsunuz redstone'ları ve hemen çit alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir blok şuraya kazıp çiti koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuradan su döküyorsunuz ve üstünü kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ama şurada bir açık alan kalacak arkadaşlar. Ondan sonra şurada da redstone koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan hemen redstone yineleyici alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu şekilde koyuyorum redstone yineleyiciyi arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere makine hazır oluyor arkadaşlar zaten. Hemen yine göstereyim arkadaşlar ben size. Ama videodan sakın çıkmayın çünkü bir yer var. Orayı yanlış yaparsanız makineniz patlar arkadaşlar. Şu şekilde hepsinin içine TNT'yi doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hepsine koydum. Şimdi ilk önce bunu çalıştırıp direkt hemen şunu çalıştırıyorsunuz. Ve burada biriktiriyor hemen arkadaşlar ve gördüğünüz üzere atıyor ama makine patlıyormuş gibi gözüküyor ama patlamıyor arkadaşlar. Bayağı da uzak bir menzili var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tam makineyi göremediğimiz yerlere kadar gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere makineyi göremiyoruz. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar.